Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı, ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere Dayzip marka D V R kayıt cihazlarında cep izlemesi nasıl yapılır detaylı olarak anlatmaya çalışacağız. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Dayzip D V R kayıt cihazlarında iki aşama vardır cep izleme ayarları için. Birinci aşama D V R kayıt cihazları tarafında yapacağımız ayarlamalar. İkinci aşamada cep uygulamasına D V R kayıt cihazının eklenmesi. Arkadaşlar, cihazın mutlaka internete bağlı olması gerekiyor cep telefonundan izleyebilmemiz için. Buna dikkat edelim. Bu ayarları yapabilmemiz için de ilk etapta D V R kayıt cihazına bir ekran bağlı olmalı. Ekran üzerinden benim size göstereceğim şekilde ayarları yaparak cep telefonundan izleme yapabilirsiniz. Hızlıca birinci aşamamız olan D V R kayıt cihazları ayarlarını sizlere anlatmaya başlayalım. D V R kayıt cihazında menüye giriş için mutlaka admin kullanıcı şifresini bilmemiz gerekiyor. Eğer şifre bilinmiyor ise resetlenmesi lazım. Resetleme için videonun açıklama kısmında linkini bıraktığım web sitemizden firmamıza ulaşıp ücretli teknik destek alabilirsiniz. D V R şifre resetleme konusunda arkadaşlar bunu da özellikle belirtelim. Bu D V R kayıt cihazımızın menüsüne girmek için hemen şifremizi giriyoruz. Kilit aç dediğimizde D V R kayıt cihazının başlangıç sihirbazı geliyor. Benim bu başlangıç sihirbazıyla çok bir işim yok. Kapatıyorum başlangıç sihirbazını arkadaşlar. Sağ tıkladığım zaman mouse'a sağ alt tarafta menüler çıkar. Bu menülerde bizim ayarlar kısmına basmamız gerekiyor. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi ekranda D V R kayıt cihazımızın menüsü geliyor. Menüde ağ ayarları genel bölümüne basarak D V R kayıt cihazının ağ ayarları bölümüne giriyorum. Ne demiştik? D V R kayıt cihazının cepten izlenmesi için mutlaka aktif bir internete, yani modeme çalışan bir kablo ile bağlı olması gerekiyor. Dayzip D V R kayıt cihazı sabit I P olmadan P iki P Cloud Server üzerinden cep telefonu ile güvenlik kamerasının izlemesini sağlayabiliyor. Bunun için ilk olarak biz D H C P özelliğini aktif ediyoruz. Bunun sebebi yarın öbür gün modem herhangi bir sebepten kapandığında I P çakışması olmasın, cihazda hizmet sürekli devam etsin diye. Uygula dedik arkadaşlar.
Cihaz ayarları kaydediyor. Bakın burası çok önemli. Yurt dışında Dayzip güvenlik kamerası için oluşturulmuş özel bir server var. D V R kayıt cihazı internete bağlı iken bu P iki P Cloud Server'a bağlanıyor. Biz cep telefonu uygulamasından cihazımızın Q R kodunu okuttuğumuzda bu Cloud Server üzerinden bize görüntüler geliyor. Evet, parametreler başarılı dedi. I P adresini değiştirdik arkadaşlar. Hemen tekrar genele geldiğimde görmüş olduğunuz gibi D V R kayıt cihazımın I P'si sekizden altıya çekildi. A'da boş bir I P'yi otomatik aldı. Sonrasında yapmam gereken, buradan çıkıyorum arkadaşlar. Burayı da kapatıyorum. Sağ alt tarafta benim burada görmüş olduğunuz gibi sistem kısmım var. Sistem kısmına geldiğimde ağ durumu bağlantı başarılı demesi gerekiyor. Burada bağlantı başarılı dediği durum P iki P Cloud Server'a bağlandım. Bağlantı başarılı. Bu Q R kodu cep uygulamasına okutarak kolayca izlemeye başlayabilirsiniz. D V R kayıt cihazı tarafında yapmamız gereken ayarlar bunlar. D H C P'yi açtık. Sonrasında da Cloud Server bağlandı mı bağlı değil mi? Burayı kapattığımız zaman arkadaşlar bakın şurada da bir bölüm var. Bağlantı başarılı dedi. Buradan da görebiliyoruz ama en basit yolu buraya bastığımız zaman arkadaşlar bağlantı başarılı demesi gerekiyor. D V R kayıt cihazında yapılacak ayarlar bu kadar. Şimdi cep telefonumuza Dayzip uygulamasını indirip Dayzip ayarlarını yapalım. Dayzip uygulamasını Google Play'den ya da Apple Store'den indirebiliyoruz. Arama kısmına Dayzip yazdım arkadaşlar. Uygulamam yüklendi. Aç diyorum arkadaşlar. Dayzip uygulaması benden dosyalara erişmek için izin istiyor. Maalesef bu izinleri vermemiz lazım. Burada izin istekleri lütfen iptal dedik. İzin ver dedik. Uygulama bize ilk kullanımda işte neler yapmamız gerekiyor bunları anlatıyor. Uygulamamızın ana ekranı bu şekilde. Sol tarafta seçenekler var. Uzak ayar, yerel ayar, dosyalar, cihazlar. Sağ tarafta da favori özellik var. Ben sol taraftan cihazlar kısmına geliyorum arkadaşlar. Hiçbir cihazım ekli olmadığı için cihazlarım boş geliyor. Artıya basıyorum. Bana diyor ki ne eklemek istiyorsun? Küp kamera, baz istasyon, Wi-Fi bağlantısı. Wi-Fi bağlantısına bastığımız zaman ağdaki cihazları buluyor ama benim size tavsiyem arkadaşlar, burası çok önemli. Benim size tavsiyem cihaz eklerken mobil şebekede olun, Wi-Fi'yi kapatın. Wi-Fi kapalı şu anda bende. Mobil şebeke açık. I P, I P C, N V R, D V R'yi seçiyorum.
Kamerama erişmek istiyor. Bunun sebebi cihazın biraz önce gösterdiğimiz Q R koduna erişebilmek için, okutabilmek için. Uygulamayı kullanırken diyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Q R okuyucu geldi. Q R'ı okudu. Cihazın I P adresi yani P iki P numarası. Eğer sabit I P ile izle, eğer sabit I P ile izlemiş olsaydık P iki P Cloud Server yerine buradan dış I P'mizi girecektik. Ama biz Cloud Server üzerinden izliyoruz. Kullanıcı adı ve şifreyi bilmemiz gerekiyor. Hemen şifremi giriyorum. Kaydet diyorum arkadaşlar. Cihazı ekliyor. Burada ben şimdi değil diyorum. Uygulamayı ilk kez kullandığım için bana neler yapabilirsin? Uygulama kendini anlatıyor. Görmüş olduğunuz gibi şu an bağlandı arkadaşlar. Cihaz çevrim içiydi. Q R kodu okuttum. Doğru şifreyi girdim ve bağlandı. Şu an izlemeye aktif. Ben geri dönüyorum. Canlı izlemede görmüş olduğunuz gibi D Z elli bir sıfır sekiz L'yi ekledi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, cihazımızın ismine bastığımız zaman güvenlik kamerası görüntülerini bize izletmeye başladı. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, çalışmayan kanalları çevrim dışı olarak gösteriyor. Burada Türkçeleştirmede bir sıkıntı var ama sizi yanıltmasın. Aşağıdan seçeneklerimiz var. Dörde bölünmüş ekranda ben iki kanalı ya da dört kanalsa dört kanalı, sekiz kanalsa sekiz kanalı aynı anda görebiliyorum. Uygulama üzerinden D V R kayıt cihazımın geçmişe dönük kayıtlarını izleyebiliyorum arkadaşlar. Dayzip D V R kayıt cihazını cep uygulamasına eklemesi bu kadar basit. Önemli olan cihaza aktif bir internet hizmeti bağlamamız, D H C P'yi açmamız ve server'a bağlanması. Eğer server'a bağlanmıyorsa arkadaşlar cihaza bağlı interneti kontrol edin. Bunu özellikle cihaz üzerindeki bilgi menüsünden server'a bağlanıp bağlanmadığını kontrol edebilirsiniz. Bu videomuzda sizlere Dayzip D V R kayıt cihazları cep izleme ayarı nasıl yapılır detaylı olarak anlatmaya çalıştık. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın.